Şu Sakar Mehmet nerede kaldı? Saat 7.30 oldu ya. Ya bir günde haber vererek gel ya.
Ne yapayım aşkım ya, iş yorgunluğundan yoruldum yani. Kusura bakmıyorsun değil mi? Bir daha olmaz.
Ya önemli değil de ama sakarlığın artık bıktırdı. Ben bir gün çekip giderim.
Hayatım ya kusura bakma ya. Yorgunluktan dolayı bir daha olmaz. Kusura bakmıyorsun değil mi? Çok yorgunum.
Mehmet sesin çıkmıyor. Öldün sen. Oy! Ya Allah iyiliğini versin.
Aşkım şaka yaptım ya.
Öldün zannettim.
Yok aşkım ya şaka yaptım. Korktun mu?
Korktum tabii ki.
O da bir şaka yapayım.
Kıyamam sana, kıyamam. Ya aşkım, canım sıkıldı, yemeğe mi çıksak?
Tamam aşkım gidelim. Seni önden alalım gidelim tamam.
Teşekkür ederim aşkım. Çok centilmensin.
Aşkım buyurun. Rica ederim. Aşkım. Çok hızlı gidiyorsun. Bekle beraber çıkardık.
Hadi canım, hadi çabuk.
Tamam aşkım.
Benim aklıma geldi. <laughs>
Buyurun aşkım.
Hadi gidiyoruz.
Alo, İlayda Hanım nasılsınız? İyiyim ben de çok teşekkür ederim. Yarın çekiminiz var, geliyorsunuz değil mi? Ha, anladım. Tamam, haber verirsiniz bana. Bekliyorum dönüşünüzü. <laughs> Tamamdır. Görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın. Bakalım başka kimi arayacaktım? Alo, merhaba. Yarın çekiminiz vardı. Geliyorsunuz değil mi? Evet, aynen. Tamamdır o zaman ben iletirim. Tamamdır. İyi günler. Hoşça kalın.
Evet, Melike gelsin de bu İlayda ve ekibi Yılmaz. Bence işine son verelim ben çünkü kısa filme davet ettik. Melike de aramış yarım saat önce. Gelmiyor demişler. Büyük sorumsuzluk. Maaşına son. İşine son yani. Söyleyemedim bile. Şaşırttılar beni. Maaşına zam, işlerine son. Evet öyle. Gelsin Melike konuşalım.
Melike hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk patron. Haberler sende. Dinliyorum.
Melike, haberler kötü. Bu İlayda ve Yılmaz ekibi, Abdullah, Muhammed, sonra Özay diye biri gelecekti, o da gelmedi. Yani ben işlerine son vermeyi düşünüyorum. Maaşlarına zam, işine son, sen ne diyorsun?
Evet, bence de yapılması gereken bir şey. Sonuçta söz verip gelmemişler. Doğru düşünüyorsunuz. Umarım hallolur bu sorun da kısa zaman içinde. Konuşuruz tekrardan artık.
Teşekkürler Melike. Benim için kararın önemliydi. Sen de bu şirkete genel menajer yaptık. Benden sonra ikinci yetkili sensin. Fikirlerin o yüzden önemliydi. Bence de yani işlerine son, uzatmaya gerek yok. Bizim şirkette za yapım olarak oyuncu model çok. Başkalarını buluruz, sorun yok.
Yani evet, bence de daha fazla tolerans gösterilmemeli. Daha sonra bunları tekrardan konuşuruz, onları çağırırız zaten ofise de. Şimdi çıkalım bence, bir yemek yiyelim. Daha sonra tekrardan onlarla da konuşuruz.
Bence de Melike sana katılıyorum. Bunlara bence de hiç tolerans tanımayalım. Şirkete çıkışını veririz. O zaman dediğim gibi yemek yiyelim yani. Zaten acıktık. Bütün gün uğraştık. Bu
Tamamdır o zaman patron, biz de kalkalım. Zaten konuşuruz yemek yerken de.